GÜR METAL yaklaşık 35 yıldır Türkiye'de hassas döküm yöntemiyle parça üreten bir firma. Dört ana sektörde hizmet veriyoruz. Savunma, havacılık, otomotiv ve enerji sektörleri. Ciromuzun %60'lık kısmı savunma ve havacılık sektörü. Türkiye'nin önde gelen savunma şirketlerine doğrudan parça üretimi yapıyoruz. Aynı zamanda yurt dışında direkt OEM'lere doğrudan havacılık parçaları üretiyoruz. Aynı zamanda 4 farklı proseste NADCAP sertifikamız var. Bunlar FPI, kaynak, ısıl işlem ve NDT prosesleri. Gene Türkiye'nin ilk NADCAP onaylı filmsiz X-ray çekim cihazına sahibiz, DDA cihazına sahibiz. İhracat oranımız da %60 seviyelerinde. Böylelikle hem Türk ekonomisine katkı sağlamış oluyoruz hem de birçok önemli ve kritik projede bulunmuş oluyoruz. IDEF fuarı da bizim için oldukça verimli geçti. Fuarın ikinci günü Leonardo firmasıyla Savunma Sanayi Başkanlığı'nın offset kapsamında bir işbirliği anlaşması imzaladık. Bu da bizim gene hem ihracat başarımızı hem de oranlarımızı yükseltecek bir hamle oldu. Gelecek günlerde Leonardo firmasında da Leonardo firmasının yürütmüş olduğu kritik projelere doğrudan parça üretimi yapmış olacağız. Fuar bizim için oldukça verimli geçti. Fuar süresince hem devam eden ve takip ettiğimiz projeleri doğrudan paydaşlarımızla görüşme fırsatı bulduk. Bunun haricinde dahil olabileceğimizi düşündüğümüz potansiyel projelerle alakalı da birçok firmayla görüşmeler sağladık ve fuardan sonra bunlarla alakalı hızlı bir şekilde aksiyonlarımızı alıp bu projelere doğrudan dahil olmak istiyoruz ve dahil olacağız. Genel anlamda savunma sanayimiz için gerçekten kritik bir fuar. Hem dünyada hem yurt içinde hem de yurt dışında yapmış olduğumuz işlerin gösterilmesi açısından bunu ben çok değerli buluyorum. Bizler de GÜR METAL olarak bu kümenin, bu yapının içerisinde bulunmaktan oldukça mutluyuz ve gururluyuz.